Başkanı Erhürman, Rum lider Hristodulidis'in şu anda hidrokarbon konusunda yalnız başına karar ürettiğini, İsrail'le güvenlik konusunda anlaşmalar yaptığını belirtti. Erhürman, bir anlaşma olması durumunda ortak karar alınacağını ve Kıbrıs Türk halkının iradesi dışında karar alınamayacağını söyledi. İsrail'in Gazze'nin tamamını işgal etmeyi hedefleyen kara saldırının ilk 24 saatinde 106 kişi hayatını kaybederken on binlerce Filistinli ise kentten göç ediyor. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres de Gazze'de olanları korkunç ve sistematik bir yıkım şeklinde niteleyerek İsrail'in ateşkes ve rehinelerin serbest bırakılması için ciddi bir müzakereye ilgi duymadığını söyledi. 2025-2026 öğretim yılı güz dönemi dıştan bitirme sınavları 16-30 Ekim 2025 tarihleri arasında gerçekleştirilecek. İlkokulların sınavı ise 16 Ekim'de yapılacak. BRT Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri sunduk.
Dövizde öncü isim Türk Bankası para hattını sunar.
Ortalama olarak Amerikan doları değer kaybederek 41.41.50'den 41.39.40'a düştü. Euro değer kazanarak 48.76.80'den 49.07'ye. İngiliz sterlini değer kazanarak 56.38.20'den 56.47.55'e yükseldi.
Türk Bankası para hattını sundu.
Güvenlik Kuvvetleri Komutanlığı Merkez Şube Müdürlüğü'nden duyurulmuştur. Güvenlik Kuvvetleri Komutanlığı'na görevlendirilmek üzere belirtilen statüde ve branşta personel istihdam edilecektir. İstihdam edilecek branş erkek mukaveleli erbaş er. Münhal sayısı 300. Müracaatlar mücahit.gov.ct.tr internet adresinden doldurulacak. İş başvuru formu ve gerekli belgeler 4 Ağustos 31 Ekim 2025 tarihlerinde mesai saatleri içerisinde 8.30-16 arasında şahsen Güvenlik Kuvvetleri Komutanlığı'na yapılacaktır. Güvenlik Kuvvetleri Komutanlığı'nın ihtiyacına istinaden kontenjan sayısında değişiklik yapılabilecektir. Adaylarda aranacak genel ve özel koşullar, başvuru için gerekli belgeler, sınav yeri ve tarihi gibi tüm bilgilere aynı adresten ulaşılacaktır. İlgililere önemli duyurulur.
Bayrak Radyo Televizyon Kurumu'ndan duyurulmuştur. Bayrak Radyo Televizyon Kurumu, Bayrak Radyo Televizyon Kurumu Stok Akaryakıt Alımı Projesi adı altında Bayrak Radyo Televizyon Kurumu'na ait Selvili Tepe Verici Merkezi ve Lefkoşa Bayrak Radyo Televizyon Kurumu tesislerindeki jeneratörler için stok Euro dizel akaryakıt alımı yapılacaktır. İhaleye ait şartnameler Bayrak Radyo Televizyon Kurumu Satın Alma Komisyonu Sekreterliğinden temin edilebilir. Teklifler en geç 15 Ekim 2025 Çarşamba günü öğleden evvel saat 10'a kadar Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Maliye Bakanlığı binasında Merkezi İhale Komisyonu toplantı salonundaki teklif kutusuna atılmalıdır. İlgililere duyurulur.
Kültürün, eğitimin, haberin, dostluğun adresi Bayrak Radyosu.